Hala şans var. Geliyor soru. 3. Benim de ya. 2, 1.
Şöyle yapalım. Kimin önce başlayacağını seçin. Sonra buradan en üstten bir tane kart alıyorsunuz. Tamam. Kim başlıyor?
Hala şans var. Geliyor. Nehir ve Sude yarı final için bekleniyorsunuz.
Bir.
Taklaya gelse de kurduğumuz düşler, eksilmedi yüzümüzden o gülüşler.
2, 1. Yapıyorum bak. Diğeri daha kötü olabilir. Bak pazarlık. Bu daha kötü olabilir. Bak. Bence bunu. Yap bunu. Yapıyor musun? Yapıyor! Acı sos daha! Bir acı sos daha geliyor.
Evet, hoş geldiniz. VetExplain hakkında ne düşünüyorsunuz? Sanırım <laughs> pek bir şey düşünmüyor sanırım. Hoş geldin Simge.
Hoş buldum.
VetExplain kurulalı bir yıl oldu. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Evet.
Hislerini bizimle paylaşır mısın?
Tabii ki paylaşırım. Öncelikle çok mutluyum. Çünkü başlarken gerçekten çok korktuğumuz süreçler vardı. Nelere uğrayacağız hiç bilmiyorduk, nelerle uğraşacağız, ne kadar vaktimizi alacak veya yaparken neler öğreneceğiz hiç bilmediğimiz şeyler vardı. Ama sonucunda elde ettiğimiz bilgiler olsun, tanıştığımız insanlar, arkadaşlarımızla olan ilişkilerimiz ve işte iletişimlerimiz bizi o kadar hani farklı bir boyuta taşıdı ki hem kişisel gelişim olarak hem mesleki gelişim olarak çok farklı bir noktaya taşıyan bir topluluk oldu. O yüzden çok mutluyum. Umarım ailemiz gittikçe büyür ve gerçekten veteriner hekimliği sektöründe de güzel bilgiler sunmaya devam eden bir topluluk olarak devam ederiz.
Üniversitemiz için gerekli olan bir kurum, kuruluş daha doğrusu ve içinde görev almaktan, en azından en yeni görev alan kişi olmaktan çok mutluyum ve bana çok şey katacağına inanıyorum.
ASMR yapabilir miyim önce? Pis, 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 pis. Çok duygulandım bugün. Çok mutluyum. Bana bu imkanı veren herkese çok teşekkür ederim. <laughs> Bu grubun içinde olmak çok mutluluk verici. Çok gururluyum kendimle, hepimizle. Duygulandım.
Ben VetExplain'e bir önceki tanışma partisine girdim ve VetExplain'e içerik üretirken çok zevk alıyorum. Tüm ekiple çalışırken gerçekten mutluyum. O yüzden umarım bunun devamı gelir.
Teşekkür ederiz.
Önce de kendi arkadaş grubumla yaptığım için inanılmaz mutluyum. Ve benim okula gelirken de bir gayem vardı. Dedim ki ben burada diyebileceğim bir şey yapmam lazım. VetExplain de bunun için en önemli topluluk oldu. Yani şu an ben buradaydım diyebileceğim o kadar çok şey var ki. Yaptığım etkinlikler, öğrendiğim bilgiler, yazdığım bloglar, arkadaşlarım, çevrem, partiye gelen herkes.
Mali, hoş geldin.
Hoş bulduk.
VetExplain kurulalı bir yıl oldu. Bu konu hakkında hislerini ve düşüncelerini merak ediyorum.
Öncelikle çok mutluyum çünkü böyle bir kuruluş kurduk arkadaşlarımızla. Yani bu arkadaşlarla kurulan bir topluluk olsa da emin olun çok fazla şeyde etkiniz ve görev alıyoruz. Bu etkinliklerimiz bize kariyer anlamında çok güzel geri dönüşler sağlayacak. Aynı zamanda çok iş yapıyoruz dedik. Sosyalliğimiz çok aktif, kariyer anlamında da çok aktifiz. Hepimizin CV'si çok dolu. Bu yüzden ben çok mutluyum.
VetExplain aslında benim okula girdiğimde ilk katıldığım topluluklardan biri ve aslında içinde de en verim bulduğum topluluklardan teki diyebilirim. Bu topluluk benim sosyal alanda gelişmemi çok sağladı. Çok güzel insanlarla tanıştım ve çok güzel işler yaptığımızı düşünüyorum. Ben daha çok bu topluluğun tanıtılma sürecinde işliyorum ve eminim ki çok güzel işler başaracağız. Teşekkür ederim.
Çok değerli bizim için ve bu ekibin bir parçası olmak da çok güzel. Çok güzel işler başarıyoruz beraber. Umarım daha ileriye dönük işler de yaparız. Çok mutluyuz.
Bence güzel bir şey yapıyorsunuz. Yani yeni fakülteye gelmek isteyen öğrenciler için araştırılacak konular hakkında videolar çekmeniz bence güzel. Halihazırda okuyan öğrenciler için de içerikler üretiyorsunuz. Veterinerle alakalı, bu da çok güzel. Sizi tebrik ediyorum yılmadan bu yolda ilerlediğiniz için.
Valla VetExplain kuruluşundan beri her zaman destek olmaya çalışıyorum. Bence İstanbul Üniversitesi'ne yakışır, veteriner fakültesine yakışır, veterinerliğe de, veteriner hekimliğe de çok yakışır bir organizasyon. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Bugün de güzel bir gece olacak. Tebrik ediyorum tekrardan sizleri. Nice yıllara inşallah.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Bugün burada VetExplain için toplanmış bulunuyoruz. Ne düşünüyorsunuz VetExplain hakkında?
Böyle bir etkinlik düzenlediğiniz için çok mutluyum. Yeni kişilerle tanışacağım için çok heyecanlıyım. Böyle etkinliklerin devamını bekliyorum.
Teşekkür ederiz. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Bugün VetExplain'in birinci yılını kutluyoruz.
Evet.
VetExplain hakkında ne düşünüyorsun?
İçeriklerinizi düzenli takip ediyorum. Gelecekte daha da büyük işler başarmanızı diliyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Ben daha yeni üye oldum VetExplain'e ama oradaki herkesi tanıyorum. Hepsi çok yakın arkadaşım. Çok güzel vakit geçiriyorum ve gerçekten çok güzel bir ekip. VetExplain'le beraber olduğum için mutluyum.